Merhaba dostlar, merhaba hayvanseverler. Ankara'dayız. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin güvercincilere tahsis ettiği tesisteyiz. Anadolu Güvercin Kültür Derneği'ndeyiz. Şimdi burayı kısaca size tanıtacağım.
Şey, Bilo, sadece limon ırkı var. Limon sarıcı.
Hemşerine gelince bir şey
Onları bir içerik yapabilirsin.
Orhan abiyle yap işte bak.
Orhan abi ilgileniyormuş herhalde.
Orhan abi konuşur bak. Orhan abi konuşmayı sever. Sarıcı Orhan abi.
Hızlıdan bir salmaları gezeyim ben.
Gez abi.
Gezeyim. Salmalarda neler var?
Al çekme. Şunlar İçeriden çek, buradan çekemezsin.
Bismillah.
Senin kafana.
Şimdi buradakiler kimin bu kuşlar abi? Nasıl oluyor?
Abi şimdi bizim burada, bizim Adil abiyle biz beraberiz mesela. Bizim kuşlarımız da var.
Evet.
Burada kiracı arkadaşların kuşları da var. Çoğu burada kuş besleyen arkadaşlar kendi kümesleri var. Koyuyor, yavru alıyor falan besliyorlar.
Kiralık kümesler de var.
Tabii tabii tabii. Bizim kendimizin haricinde kiralıklar var.
Anladım. Vay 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 vay. Burada bizim Kocaeli'nin tabiriyle limon dediğimiz kuşlar var burada arkadaşlar. Salma çok. Hızlıdan göstereyim buraları. Burayı da gördük.
Maşallah maşallah. Alalar var. Kesme kapı alalar var. Arap, çift tepe Araplar var. Şebaplar var. Ön tepe Arap var. Mavi ala var. Bakın. Burada. Abim sen ismini bağışlar mısın?
Benim ismim Orhan. Orhan Yıldız.
Orhan abi.
Adil abiyle beraberiz biz.
Evet.
Orhan abi Alevi burada mıydı?
Ali'nin başıydı abi.
Ali Koç. Yani onunla alakalı.
Ankara'da mısın sen?
Ankara'da bir salondan
He, iyi. Ankara'nın Hmm.
Karacaören'de de bizde buralarda misafirimiz de Onu gezdiriyor.
Buyur abi.
Yeni kuşlar getirdi. Dükkan vardı benim şeyde kapattım. Hadi. Adil abi müşterinin dükkanını çekmiş.
Ankara'da çok dükkan vardı da biz.
Ben Yüksel abinin yeri.
Yeniydi ya.
Tabii
Yeniydi, biz açtık orayı da ben 2 sene beraber çalıştık. Rahmetli var.
Bu hangi renk diye geçiyor?
Hangisi abi?
Şu.
O boz dumanlı kirli kablama Hümey.
Boz dumanlı kirli takkalı deriz.
Humi değil mi?
Evet.
Biz de şimdi tabii Iraklılar da bunu diyorlar.
Iraklar Hümey'dir abi.
Buralar kapalı. Karşıya geçelim.
Aynı ben de bir tane şimdi oynatıyorum Orhan abi kendi işim var aynı.
Tarafa geçelim.
Karşıya geçelim.
Aha.
Kuşlarımız da uçuyor.
Bunlar sarıların yavruları.
Ha, o baştaki limonlulerin yavruları.
Yeni açtım. Evet. Benim kuşlarım bunlar abi. Ben sarıları besleyen benim.
Ha, Orhan abi senin kuşlara.
İşte bunlar yeni uçurduğum yavruları. Taklayı döndüler havada. 1-2 1-2. Başlayacaklar bakalım.
Burada Ankara'da ne diyorlar buna?
Limon sarı deriz biz.
Limon sarı.
Limon sarı deriz. Çünkü sarının çok çeşitleri var.
Evet.
Bizim Ankara'da sarının isimleri hep ayrı ayrıdır. Kalem sarı, işte kiremit sarı, kül sarı, limon sarı, kırmızı sarı. <laughs> Ne dersen de bir sürü sarı çeşidi var.
Orhan abi burası bir dernek mi?
Burası dernek, hem federasyon hem dernek.
Anladım. Kaç kişi bağlı buraya?
Tam üye sayısını tam olarak bilmiyorum ama
Takriben.
yani 300-400 kişi vardır kayıtlarında, tam bilmiyorum.
Anladım.
Adil abi daha iyi bilir. Fakat bizim gelenimiz gidenimiz eksik olmaz. Yani burada üye olmana gerek yok.
Evet. Evet.
Ziyaretçi. Burada işte bunlar da arkadaşlarımızın kümesleri. Bunlar da burada kuş besliyorlar. Herkes değişik değişik yerler yapıyor.
Bunlar acıkmış gibi sanki biraz.
Yem verilmedi bazı kümeslere de ondandır.
Evet, doğrudur. Hepsi maşallah birbirinden sağlıklı, güzel.
Çok şükür hastalık yok. Bu sene rahatız. Geçen sene biraz sıkıntılıydı ortalık.
Evet.
Bu sene biraz rahat.
Sen nereye yuva yaptın ha? Orada yoğurt kovasının içine.
Yem tasının içine yuva yapmış.
<laughs>
Arkadaş koymamış yuvalık. O da gitmiş onun içine yuva yapmış.
Çok, çok ama var ya öyle bir komik duruyor ki.
<laughs>
Bak bu burada. Yoğurt kovasının içine tünemiş. Yumurtlayacağım diye uğraşıyor.
Yavru var, o yavru içinde yatan. Orada büyüdü.
Yavrudan mı? <laughs> Vay vay vay. Orada yatan yavru mu?
He, yavru ya.
Abi anaç sanki o kuş.
Onun içinde büyüdü. Ha işte Hiç. Burada da böyle takka perçem süs kuşları var abi. Bunların da kökenli oyun kuşu olduğu söyleniyor ama ben bilmiyorum. Biz uçurmaya geldik. Bu alalar, angut var. İşte postalar var 2-3 tane. Senin sarı postalar var. Bir çift Malatya var. Burası bizim görsel kümesimiz. Burada işte bazı arkadaşlar böyle renk kuşlarını da seviyor.
He. Evet.
Takka perçemlerin hepsi tek kan. Böyle beyaz alalar. Kırmızılar angut. Bir çift de Malatya'mız var şöyle takka kirli alalar var. Onlar da Malatya.
Sanki bu çift tepeler Urfa.
Kökenini bilmiyorum.
Evet.
Yani şimdi biliyoruz desek yalan abi ama şey yani hayvanlar ırk kuşu. Hiç bozuk yavru vermiyorlar. Hepsi aynı yavrular. Dediğim gibi yani takla attığını söylüyor arkadaş ama biz tabii oyun kuşu beslediğimiz için bunları uçurmaya teşebbüs etmiyoruz.
Evet. Güzel maşallah.
Kırmızılar anguttur. Urfa tarafının kuşu.
Evet.
Yine böyle bir arkadaşımızın kümesi. Burada oyun kuşu.
Bismillah. Bismillah şuradan. Geç bakalım şu tarafa. Arkadaş maşallah kumu basmış buraya. Bayağı önemsiyor bunlar o zaman.
Bu kum için herhalde bir 50 kilometre gitti almaya. Bu özel bir kum.
Evet. Fırınlanmış kum.
Tam içeriğini bilmiyorum ama tozmuyor. Pislik tutmuyor. Yani hayvanın pisliği üstünde kalıyor. Elediğin zaman tertemiz sapsarı çıkıyor.
Evet. Evet.
Değişik bir kum.
Şey yapıyorum ben de kullanıyorum bazen.
Yani özel bir kum. Normal inşaat kumu falan değil.
Evet. Fırınlanmış kum işte. Hayvan pisleyince hemen çekiyor suyunu.
Evet, temiz duruyor.
Güneşleniyor musunuz siz burada?
Burada da oyun kuşları var.
Maşallah maşallah. Define burada. Şurada bir define gördüm ben.
Arap mı?
Abi şey
Ya takkalı, boz duman, boz kirli.
bozkirli ama kuş güzeli.
Erkeği de yerde.
Şu değil mi erkek?
Suluğun arkasındaki de evet erkeği.
Bu şu boğa olan değil mi?
Hı hı. O da dişisi.
Şuraya atabilir miyim Orhan abi?
Tabii tabii al abi, al, kaldır, yumurta da yatıyor.
Yumurtada yatıyor sanırsam.
Kaldır kaldır, sıkıntı yok.
Evet. Ama kuş güzeli.
Erkeği de tam boğa zaten. Kuk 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 kuk.
Bunlar da oyun kuşu yani kostüm değil.
Evet. Bak maşallah subhanallah sen. Şuna bak ya. Erkek tam bir Hint horozu.
At yanına abi, erkeğini de ben yan yana görsünler.
Aynen.
Arkadaşlar. Bizim çoğu bu tür kuşlara kostüm kuşu diyor da biz bunlar oyun kuşu, biz bunları uçuruyoruz.
Evet. Ankara hasta değil mi bunlara?
Yani.
Bu renkleri.
Tabii canım, oynayan bozkirlilerde böyle koyu kaplama, göğsü paslı. Eskiden beri bozlarda pas vardır bizde, bozkirlilerde. Yani pas yeni bir şey değil ama kostümcü arkadaşlar şu anda sadece görselliğe bakıyor. Biz hem oyun hem görsellik, ikisi bir arada.
Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Zaten herhalde bir 3 takım bir şey var burada.
Evet, orada kuş az. Ya bazı kümesler kalabalık oluyor, bazısı az oluyor. Herkes kafasına göre yapıyor. Bizim burada teknik değil, içerilere karışmıyoruz. Dışarılar, dıştan kümesler aynı ama içeride herkes kendisine göre yapıyor. Kimisi salma sistemi yapıyor.
Orhan abi şu renk ne diye geçiyor size?
Boz deriz abi. Biz Ankara'da boz diye geçer.
Ha, boz.
Bunların hepsi boz. Bir gök var aralarında. Yavrular yeni taklayla inmeye başladılar.
Evet.
Havada taklayı çevirdiler. Burada karma bir kümes. Burada oyun kuşu da var böyle.
Burası yine görsel amaçlı bir kümes herhalde.
Yok aslında çoğu oyun kuşu da bura biraz fazla kuşları koyduğumuz bir yer. Buranın içi karma. Değişik kuşlar var içlerinde de. Ama geneli oyun kuşu işte. Bir iki üç tane posta var. Bir tane böyle insandan var, ondan var. Ama geneli oyun kuşu. Burada oyun kuşu. Böyle bir çift posta var. Dişisi de orada. Bizim Ankara'da bunlar genelde postacı arkadaşlar ayıp olur ama biz yavru aldık şey için yumurta diye kullanıyoruz.
Ama şey, ırk olarak çok hoşuma gitti.
Yani cins olarak çok hoşuma gitti. Öyle.
Ya ayakları şeyli, numaralı, künyeli hayvanlar ama tabii bilmiyorum hangi bölgenin kuşu olduğunu.
Evet. Tipleri şey yani atletik, çok hoşuma gitti o postalar.
Evet.
Güzelmiş yani.
Öbür tarafta da var bir çift altında, onların şöyle yumurta çektiler, yavru aldılar. Güzel ya, biz şimdi posta ırkından anlamadığımız için yorum yapamıyorum.
Evet.
Belki de çok iyi kuş. Bunlar genelde yarışlarda gidemeyip kalan hayvanları yakalıyorlar.
Çok iyi. Ya onlar. Evet.
Yoksa Ankara'da pek fazla posta besleyen yok.
Yani kan olarak güzel kuşlar, atletik kuşlar.
Doğrudur. Diyor da yani bizde bilen olmadığı için kümeslerin geneli bu şekilde.
Evet. Çok teşekkür ederim Orhan abi.
Bir şey değil.
Burası aynı zamanda halka açık bir yer.
Tabii tabii tabii. Burada bizim cumartesi günleri mezatımız olur. İhaleyle kuşlar, işte fazla kuşlar alınır verilir.
Evet. Cumartesi günleri.
Cumartesi akşamları oluyor.
Evet. Kalabalık oluyor mu?
Diğer günler ya koronadan önce daha iyiydi. Şu anda hastalıktan dolayı biraz sıkıntılı ama gene de fena değil.
Evet.
Hafta içinde de böyle gelenimiz gidenimiz olur.
Anladım.
Akşamları yine böyle sohbet muhabbet için gelen giden olur.
Genelde dolu dolu bir tesis değil mi?
Evet evet, burası güvercinle ilgili bir...
Ziyaretçisinin az eksik olmadığı.
Aynen aynen.
Evet. Dolu dolu bir tesis. Çok teşekkür ederim. Yardımcı oldun.
Bir şey değil, ne demek.
Allah bin kere razı olsun abim benim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Sağ ol.